yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Kemerburgaz Kent Ormanı'mızda çocuklarla kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Gene doğayla baş başa olabileceğiniz alanlarda çok harika vakit geçirecek bir gün sunuyoruz vatandaşlarımıza.
yirmi üç Nisan benim için çocukların e, mutluluğunu, yani özgür olmayı ifade ediyor bana. Bu bayramı bize Mustafa Kemal Atatürk hediye etti. Çok güzel geçti. Burası çok eğlenceli bir yer. Baş... Diğer günler de buraya geleceğim.
E, şurada futbol şeyine girdim. Şuradaki darta girdim. Bir de şimdi e, basketbola gireceğim.
Gördüğünüz gibi geleceğe dair umudumuz çocuklarımız burada, umut burada.